Yeni videomuza bir soru ile başlayalım ve lütfen bu sorunun cevabını yorum kısmına yazın dostlar. Adem'in özellikle Dilruba'ya yaptıkları size göre normal mi? Haklı mı yoksa iyice saçmaladı mı? Bu konuda düşüncelerinizi bekliyorum. Evet, Aziz yeniden iyileştiğinde birçok şeyin değiştiğini görecektir. Bunlardan biri de elbette Adem ve Adem ile yolların ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Adem artık Aziz'e kardeşlikten çok uzakta. Şimdi dostlarım, bu bölümde Aziz'in hiçbir yardım almaması için elinden geleni yapan Pierre'in, arkadaş sen nasıl bir karaktersin ya? Bir insanın hayatına karşılık bir kadından istediğin şeye bak. Evet, Pierre Efnan'a dokunsun ya da dokunmasın. Efnan o isteği kabul ettiyse konu kapanmıştır. Aziz bunları öğrenince Efnan'ı affetmeyecek diye düşünüyorum. Peki sizce Aziz Efnan'ı affeder mi ya da Efnan bunu her şeye rağmen yapmamalı mıydı? O değil de Aziz iyileşsin ve bunları öğrensin, o delegeye haddini bildirsin ki içimizde öyle soğusun arkadaş. Şimdi haftalardır Kenan'dan bahsediyordum. Yavaş yavaş kaleyi işten fethetmek için geliyor demiştim. Ve bu bölümde Kenan nihayet istediği gayeye ulaştı ve Maksude ile evlendi. Tabii ki tek derdi Maksude ile evlenmek değil. Payidarları bitirmek için Pierre'le girmiş olduğu bu yolda ilk başta başarılı olsa da dostlar, Kenan'ı büyük bir yıkım bekliyor olacak. Sizlerden düşüncelerinizi yorum kısmına yazmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.